Sevgili günlük, merhaba. Ben Enbaba. İki tane kız çocuğu babasıyım. Bir tanesinin ismi Emel, diğeri Sibel. Biri şu anda dört yaşında, diğeri iki yaşına geliyor. Az kaldı. Bugün size, bugün on üç Nisan iki bin yirmi neler oluyor ondan bahsetmeden önce çayı kahveyi alın lütfen ve gelin bakalım neler olmuş bir birlikte inceleyelim. Bu aralar korona günleri. Korona günleri ne demek? Bir virüs var peşimizde ve biz de ondan e, olabildiğince kaçmaya çalışıyoruz. Kendimizi kapattık, evin içinde yaşıyoruz. Ne alaka diyeceksiniz? E, tarihe bakarsanız eğer e, iki bin yirmi yılının Mart aylarında bir virüs dadandı Türkiye'ye. Sanırım on Mart iki bin yirmi idi. İlk vakamızı aldık. Şu anda e, yüz kişi civarında ölüm var. Korona yüzünden. Türkiye'den bahsediyorum. Bin küsür, tam, tam net bilmiyorum ama ölüm var. E, ve bundan da tek yapabileceğimiz şey olabildiğince saklanmak, kaçmak. Markete gitmeyin, dışarı çıkmayın, evde kalın, hayatınızı evde geçirin. Peki bu bize ne <laughs> yapıyor, ne kazandırıyor, neyi kaybediyor? E, çünkü gerçekten e, saçınızın çıkmasını bile sağlatabilir. E, normalde benim saçım yok. Bilenler biliyor, bilmeyenler de niye peruk taktın diye soruyorsa e, ben de cevabını bilmiyorum. Birazcık değişiklik olsun diye yaptım. Ben uzun süredir, e, neredeyse üç senedir e, video çekiyorum. Bazen e, kızımla parka gidiyorum, onların videosunu çekiyorum. Bazen oyun oynuyoruz, onların videosunu çekiyorum. Babalık hakkında anlatıyorum. Çünkü ben bir babayım ve evde kızlarıma bakmaya çalışıyorum. Bu olaylar olmadan önce, korona olmadan önce kızımın büyük olanı e, kreşe gidiyordu. Küçük olanla birlikteydik. Fakat şimdi korona başlayınca okullar tatil oldu. Evet, yanlış duymadınız bilmeyenler için okullar şu anda tatil. Aslında tatil yanlış kelime. Ben kullandım ama e, normalde kullanılmaması gerekiyor. Aslında bir önlem amaçlı e, online eğitime geçtik. Yani herkes evinde. yirmi yaşın altındaki herkes evinde durmak zorunda. Sokağa çıkmaları yasak. Aynı zamanda altmış beş yaş üstü de çıkamıyor dışarıya. Onun dışındakiler dışarı çıkmak zorunda kalırlarsa çıkabiliyorlar. Bu öğrenciler evde olunca tabii ki aileleri de onlara bir şekilde yardımcı olmaları gerekiyor. Ne demek bu? Çünkü online eğitim dediğimiz şey ilkokul çağındaki bir insana internette geçip de televizyon karşısına geçip de eğitimini kendine al demekle bitmiyor. Şu anda içinde bulunduğumuz günler bizim için ilginç. Tabii ileride siz bunları dinlediğinizde, dinlerseniz, karşılaşırsanız, ben şimdi kızlarıma konuşuyor gibi konuşayım. Çünkü onlar ileride belki bu videoyu seyrederler. Bunlarla karşılaştınız evlatlarım. Sen dört yaşındaydın Emel, sen de iki yaşına daha gelmemiştin. Ee, baban böyle e, kafasına işte bu şeyi takmıştı. Size de hikayesini anlatıyordu neler olduğunu ve gerçekten ne olduğunu kendileri de bilmiyorlardı. Biz de bilmiyorduk. Etrafımızdaki e, devlet büyükleri de bilmiyor. Onlar da ne yapacaklarını şaşırmış durumda. Onun dışındaki amcalar, teyzeler, nineler onlar da şaşkın. Dünya şaşkın. Dünyada da çok ölüm var. E, ülkelerin hepsinde insanlar e, Bu hastalık, bu virüsle karşı karşıya kalıyorlar ve ölümler gerçekleşiyor. Genellikle daha çok yaşça büyükler e, vefat ediyor ama yine de ölümler var. Evde kapandık. Evde kapanmak enteresan. Ne demek bu? Çünkü evden dışarı çıkmamaya çalışıyoruz. Zorunlu, tam olarak zorunlu değiliz şu anda. E, ama geçen hafta sonu bir defa İstanbul'da on sekiz milyonluk bir şehirden bahsediyoruz. İki gün boyunca kapattılar. Yani dışarı çıkmak herkese yasaktı. Ve bunu e, Cuma günü e, son iki saat kala söylediler. İnsanlar da şoka girdi tabii ki. İki gün boyunca işte evde ne varsa su, ekmek, yemek neyse bir şekilde dışarı çıkmadan idame etmeye çalıştık. Kendi kendimize bir şekilde geçiştirdik. Şimdi pazartesi oldu. yirmi yaşın altındakiler ve altmış beş yaşın üstündekiler dışarı çıkamadılar. O zaten öyleydi uzun süredir. Olabildiğince evimizde kalmamız gerektiği halde bugün yollarda, trafikte bir sürü insan vardı. E, zorunlu olarak işe gitme, gitmek zorunda kalanlar var. Evet. Onlara hiçbir şey tabii ki söyleyemeyiz. Bu da e, kötü bir durum. E, ama onun dışında zorunlu olmayıp işte ben jogging yaparım, ben e, spor yaparım diyenler mevcut. Onlara da e, sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyorum ben buradan. İleride ne olacağını tabii bilmiyorum. Onlar da beni seyretmiyorlar ama olsun. Biraz daha global bir haberler daha vereyim size. Tabii bu şimdi şu anda dinleyenler çok sıkılıyorlar ama ileride dinleyenler bunlar tabii ilginç gelecekler. Hatırlayacağız. Çünkü ben unutabiliyorum. Siz de tabii ki hani nostalji olacak. Sevgili günlük. <laughs> Dinlersiniz bunları. Uçaklar kalkmıyor. Şehirler arası e, otobüsler yok. E şimdi birazcık da dört yaş ve iki yaştan size biraz bilgi vereyim. Sevgili e, Emel ve Sibel. Siz tabii ileride bunu e, dinlerseniz kendi dört yaş ve iki yaşınızın babanız ve e, anneniz, maminin üzerindeki etkisini de bilmenizi istiyorum. Bu da önemli benim için. Çünkü dört yaşta gerçekten hayır sendromu var. Siz mesela yapma dediğinizde her şeye hayır, e, yap dediğinde her şeye hayır, e, dur dediğinde her şeye hayır, e, yavaş yap dediğinde hızlı, her şey ters gidiyor. E, dört yaş gerçekten çok eğlenceli bizim için şu anda. E, Emel okula da gitmiyor tabii, canı da sıkılıyor ister istemez. E, Allah'tan Sibel var, kardeşi var. E, o da e, sonuçta birazcık kafası dağılıyor ama yine de tabii ki e, evde e, sıkılması <laughs> normal mi değil mi bilmiyorum ama e, ters olması, yani her şeye hayır demesi bizi, beni çok sevindiriyor. <laughs> Sen beni duyarsın. Evet, sevgiler. Bunun dışında tabii ki spor yapmaya çalışıyoruz. Kendimizce evde birazcık. İşte biraz jogging yapıyoruz, zıplıyoruz evde. Yoga yapıyoruz. Kozmik yoga öneriyorum herkese. İnternetten bulduk. Onu birlikte yapıyoruz Emel'le. Ben olabildiğince Eğlenceli işte bir şeyler geçirmeye çalışıyorum. Oyun oynuyoruz. Bir şeyler çiziyoruz. İşte bulmaca çözmeye çalışıyoruz. Etkinlik yapmaya çalışıyoruz. Kesiyoruz birlikte kağıtla. Bunlar dört yaşın yapılabilecek etkinlikleri. Tabii ki didişiyoruz. İşte kıyafet değiştirmesi gerekiyor. Kıyafeti beğenmiyor. Tuvalete gittiğinde banyoda mesela saçını yıkamak istemiyor. Böyle böyle değişik değişik takıntılarımız var. Şimdi birazcık da Sibel'den bahsedelim. O da iki yaş sendromu var. Şimdi dört yaşı anlatayım ki iki yaş dörde geldiğinde hatırlayayım istiyorum. <laughs> Önemli bir konu. Ben kendi Alzheimer'ım için gerekli buluyorum bunu. Çünkü unutuyorum. E, o yüzden de e, dört yaşı daha detaylı bundan sonra belki de dört yaş günlüğü yapılabilir. E, tabii hani dediğim gibi benim seyircilerim e, çok beni izledikleri için her e, videom e, yüz binlerce kişi tarafından izlendiği için e, kitlem de çok belli kitle yani. Yani mesela sırf babalara konuşuyorum mesela. Sırf baba kitlem var. E, sırf anne kitlem var. E, çocuklar zaten e, deli gibi beni seyrediyorlar. E, bunların hepsi geyik bu arada. Hiçbiri olmuyor. Dediğim gibi üç senedir ben bu videoları yapıyorum ama e, YouTube gerçekten beğenilmesi, abone sayısının artması, videoların e, çok izlenmesi çok zor bir şey. Çünkü çok insan e, yükleme yapıyor ve bunların içinden e, sıyrılıp da beğenilen video olmanız zor. Kolay bir şey değil yani. Hem bunu editleyeceksiniz, güzel yapacaksınız. Bir Barış Özcan olamıyorsunuz tabii ki. Ben edit kısmında zaten zayıfım. E bir de onun dışında böyle karşına geçmiş pıt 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 konuşan bir insan sıkıyor bir yerden sonra. Haklısınız. Hepsine hak veriyorum. Ama olsun, dediğim gibi bu bir günlük. Ve geleceğe konuştuğum e, için e, ben memnunum, mutluyum en azından. E, bunu da böylesine yapıyorum. Gelelim Sibel'e. iki yaş için konuşalım. E, Sibel konuşamıyor. <laughs> Yani konuşuyor tabii, kendi kelimeleri var. İki dilliyiz biz bu arada, onu söylemeyi unuttum. Eşim yabancı, hiç bilmeyenlere, yeni gelenler olabilir. Bu zamana kadar da videoyu seyrettiyse, delirmediyse. Eşim Kanadalı, İngilizce konuşuyor. İki dilli eğitimde de şöyle bir şey var. O sırf İngilizce konuşuyor, ben kendi dilim Türkçeyi konuşuyorum. Böylece çocuk iki dil öğreniyor. Emel iki dilde şu anda konuşabiliyor dört yaşında. iki yaşında olan e, Sibel Hanım'ın e, Türkçesi yavaş kaldı Emel'e göre, Emel'in iki yaşına göre. Neden? Çünkü Emel de İngilizce konuşuyor Sibel'le. Şimdi evde konuşan e, sayısı e, Mami İngilizce konuşuyor, Emel İngilizce konuşuyor Mami ile. E, ayrıca Emel Sibel'le İngilizce konuşmaya çalışıyor. E, Sibel yalnızca bir kişi, yani benim Türkçemi dinliyor. Ama e, Emel'de öyle değildi. Mami ile ben yüzde elli yüzde elli, hatta ben gündüz çocuğa baktığım için e, Emel'in Türkçesi daha çabuk gelişmişti. E, ama Sibel'in şu anda Türkçesi daha geride kaldı. E, kıyasladığım zaman, kıyaslama yapmayacaksınız bu arada, çok önemli. Ama ben yine de yapacağım e, ister istemez, çünkü her ebeveynde bu yapılan bir şey. E, Sibel'in e, Emel'e göre e, dili daha zayıf ilerliyor. Daha geriden geliyor. Çünkü çok da uğraşmadık. Çok da üstüne gitmedik. İkinci çocuğun da böyle bir özelliği var. Ebeveynler de tabii ki değişebiliyor. Bu da babalar, yani beni izleyen bütün baba ve annelere de dipnot olarak kalsın. İki çocuklu yaşamda farklar ne oluyor? Yani diyorsunuz ki ilk çocukta hadi çabuk öğrensin, Türkçeyi çabuk konuşsun ya da İngilizceyi çabuk konuşsun, onunla çok dil konuşayım. Ee, ama ikinci çocuk olma, yeah boş ver yeah, öğrenir zaten konuşur diyorsunuz ve o kendi kendine bir şekilde gidiyor. İkinci çocuklar biraz daha rahat, birinci çocuklar biraz daha üstüne, tabii ki siz de merak ediyorsunuz. Siz de baba anne olarak biraz daha e, üzerinde duruyorsunuz her konunun bu arada. Yani yalnızca dil değil. Diğer konularda da yemek olsun, kıyafet olsun, giyim olsun vesaire falan. Ama iki kardeş olması, benim kardeşim yok bu arada, ek bilgiler devam edelim, ben tek çocuğum. Ee, kardeşi olması bence büyük şans. Benim kardeşim olmadığı için ben hemen ikinci çocuğun olmasını e, diledim. Çünkü kardeşim olmasını istemiştim küçükken. O yüzden benim çocuklarımda kardeş olması benim için önemliydi. Bu da dipnot olsun size Emel ve Sibelciğim. Sizin için e, iki çocuk olmanız, iki kardeş olmanız, lütfen birbirinizle iyi anlaşınız. Şu anda iyi anlaşıyorsunuzdur diye ümit ediyorum. İki yaştan biraz daha bilgi verelim. İki yaş şu anda biz bir tuvalet eğitimi işine girdik. E, Emel'de de yapmıştık bunu ama Sibel'de biraz daha erkene aldık. E, şu anda e, iki yaşın daha altında aslında Sibel. Ama neden e, daha erken aldık? Çünkü evdeyiz şu anda. Yani bütün aile evdeyiz. E, bütün aile evdeyken e, tuvalet eğitimi, yani potty training, yani lazımlığa tuvaletini yapmayı öğretme diyelim. E, veya öğrenme kendi kendine de diyebiliriz. E, sürecini e, zaten evin içinde olduğumuz için dışarı çıkmak diye bir şey olmadığından dolayı neden yapmıyoruz dedik. Bir de biz Y B B kullanıyoruz. Y B B yıkanabilir bez. Emel ve Sibel, evet siz yıkanabilir bez kullandınız evlatlarım. E, o yüzden de ondan da onun yıkama kısmından da artık bakıyoruz. Çünkü gerçekten bir yük, iş yükü. Eğer ki Sibel e, kendi kendine lazımlığa yaparsa çok mutlu olacağız diye bu işe girdik. Oo, bir de bizim başımızda bu var. O konu başka bir konu. İşte e, Emel'de de geçmiştik bu konuda. Hatta birkaç tane o videolardan birkaç size bir şeyler söyleyebilirim. Siz bu araya kadar gerçekten bunu dinlediyseniz vay arkadaş, vallahi bravo. E, bana yorum yazabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Çok mutlu olurum. E, paylaşmayacağınızı biliyorum. Yani bir e, çok bilgi veren videolar değil bunlar. Ama bir babanın günlüğü olarak bakarsak evde şu anda e, deliren, e, deliren diyeceğim. Çünkü gerçekten sistemi hepsi değişti. Mami evden çalışmaya çalışıyor. Mami eşim oluyor bu arada. Ben işte hep birlikte oluyoruz şu anda. Dört tane kişiyiz. Evden dışarı çıkamıyorsunuz. Herkes için böyle bu arada. Yalnızca bizim aile için değil. Herkes bir anda bir sistemi değiştirdi. Geri dönüşlerde de teoriler var. Dünya değişecek diyenler var. Dünya daha çok temizlendi diyenler duyuyoruz. Bu güzel bir şey tabii. Yani dünyanın kendi kendini temizlemeye başlaması. Çünkü insanlar pislettiği için dışarıdaki İşte trafik azaldığı için, karbon salınımı azaldığı için dünya tabii ki yavaş yavaş kendine gelmeye başladı diye bilgiler geldi. Her şey sıfırdan tekrardan geri başlayacak. Yarış devam edecek, eğitim devam edecek. Haldır huldur haldır huldur dünyayı kirletmeye devam edeceğiz. Bu birincisi. Bu birinci teori. Aynısı devam edecek. İkinci teori, her şey değişecek. Çünkü şu anda eğitim olsun, iş hayatı olsun yavaş yavaş online'a geçiyor. Yani internetten, uzaktan yapmaya başladık. Kreşler, bunların hepsi azaldı, kapanmak zorunda kaldı. Bu ne demek? Şu demek, belki de bunlar uzun sürerse, yani bu virüs dalgası, bu durum diyeyim, iki ay, üç ay, dört ay gibi uzun sürelerde olursa çok farklı sıkıntılarla karşılaşabiliriz ekonomik olarak. Belki de sistem değişecek, yönetim şekilleri değişecek, belki süper güç değişecek diyenler var. Şu anda işte Amerika daha güçlüyse, doların gücü, euronun gücü daha güçlüyse mesela, belki de Çin daha öne geçecek, başka ülkeler daha atak olacak, bilmiyoruz. Aşı daha çıkmadı, İlaç daha bulunmadı ama onun bulunması uzun sürecek diyorlar. Belki bir sene, bir buçuk sene, iki sene sürebilir diyorlar. Bu sistem ama bir iki sene sürerse e, insanlar tabii nasıl başka bir şekilde bürünecekler, e, nasıl yaşayacaklar hiçbirini bilmiyoruz. Bu çok ilginç gerçekten aslına bakarsanız. Ve tabii ki çember daralıyor. E şimdi mesela ölüm sayıları günde yüz ölüm Türkiye'de. E, çevrenizde arkadaşlarınızdan hasta olanlar duyuyorsunuz. Çevrenizde ölüm e, haberleri gelmeye başlıyor. Onun amcası ölmüş, onun bilmem nesi ölmüş. Bu çember tabii ki zaman geçtikçe daralıp sizin çevrenize, sizin ailenize, sizin iş yaptığınız kişilerin de e, kötü havadisleri e, alma ihtimalleriniz başlıyor. Olabiliyor. Kendi ailenizden biri, kendiniz de hasta olabiliyorsunuz tabii ki. E, öyle olduğu zaman tabii ki bu da mental olarak sizi e, bunalıma, depresyona, negatif düşünceye, enerjinizi düşürecek duruma getirebiliyor oldu. E, bize de olabilir ve bu e, hayatın gerçeği şu anda. E, içinde bulunduğumuz durum gerçekten hiç daha önceden hiç tahmin etmediğimiz, bilmediğimiz e, bir durum. Ha, örnekler daha önceden olmuş mu? Buna benzer örnekler. Evet, tarih kitaplarını açtığınızda, Google'dan baktığınızda daha e, önceki salgınları görebiliyorsunuz. O zamanlar tabii böyle internet olmadığı için insanlar bu kadar birbirinden haberdar değil. Bilgi akışı bu kadar fazla değil. E, aşı bulumu, işte burada mesela şimdi bilim insanları birlikte çalışıyorlar. Bir şey bulunduğunda, işte maske yapımı bulunduğunda üç D printerlardan birlikte e, nasıl e, bir çözüm üretebiliriz diye ortak bir çalışma var. Bunlar güzel e, tarafları. Yani çok değişik bir <laughs> konumdan geçiyoruz. Bir, bir süreçten geçiyoruz. Benim için de çok ilginç. Benim çocuklarım için de tabii ki aa, bu muymuş ya siz de yani falan diyebilirsiniz. Belki siz daha kötü duruma geleceksiniz. Belki daha iyi konuma geleceksiniz. Hiç bilmiyoruz. Uzun süredir lak lak ettim. Beni de sonuna kadar dinlediyseniz lütfen like'ınızı, evet lütfen yani. Biraz da yorumunuzu katınız. Kim olduğunuzu da söyleyebilirsiniz. Ben bir babayım, ben bir anneyim, ben yok geçiyordum, yoldan geçtim, üniversitede öğrenciyim diye diyebilirsiniz. Ben seviniyorum çünkü benim kitlemin ne oldu <laughs> ben de bulursam sevineceğim.
E, bilmiyorum. Durum şimdilik bu kadar. E, çok da uzatmayayım. Zaten oldukça uzadı. E, çok teşekkür ederim. E, böyle bir günlüğü dinlediniz benimle birlikte. E, sevgiler efendim. E, belki daha sonra tekrardan buluşuruz. Abone olursanız daha sonraki videolarda da ne çıkacağı belli değil. Her an her şey çıkabilir. Belki peruklu çıkarım. Belki evet. Ben Enbaba. Görüşmek üzere. Sevgiler.